Merhaba. Sırada tabii çok kıymetli bir isim var. Selahattin Özpalabıyıklar'la birlikteyiz. İtalik Benim Everest tarafından çok kısa bir zaman önce yayımlandı. Kitabın adından aslında başlamak mühim diye düşünüyorum. İtalik Benim oradaki çift sesliliği de kullanarak aslında sizin yıllar içerisinde dayanan birikiminizin bir aynası görevini görüyor diyebiliriz.
Evet.
Hem oradaki İtalik Benim de tabii yazarlarla editörler arasında zaman zaman mücadeleye dönüşen o ilişkilerin de bir yansıması var.
Evet.
Hem de işte metinler üzerinde aslında editörlerin ne kadar önemli bir yer tuttuğunu da bir anlamda orada bir tınlatmışsınız diyebiliriz belki okurun kulağına.
Bir alıntı yaparken özellikle vurgulan, yani metinde, asıl metinde vurgulanmamış ama alıntıyı yapan kişinin vurguladığını göstermek için kullanılan bir ifade vardır ya, italik benim ya da işte italikler benim, buradaki vurguyu ben yaptım, ben yapıyorum. Özgün metinde bu vurgu yok anlamında. Hem de ona gönderme. Yani italik benim, sizin de söylediğiniz gibi bir şeye işaret ediyor. Flaubert'in o meşhur sözüne, Madame Bovary benim sözüne. Yani bu kitap benim mesajı var örtük olarak ya da açık olarak. Hem de bu benim için, benim açımdan şunu söylemeye çalışıyor bu başlık, göndermelerde olduğu gibi, ilk kitapta olduğu gibi. Yani bu kitapta da ki her şeyde, bu kitabın her yerinde yazar olarak ben varım. Yani editör olarak da yazar olarak, yani bu kitapta okuyacağınız her şeyin altında, içinde ben varım demeye geliyor. Yani hem iddialı bir yandan, hem de ne bileyim kendini silmeye çalışan, kitabın içinde yok etmeye çalışan bir tavır gözettim gibi geliyor bana. İlhan Berk'in bir şeyi var. Bir kitabının arka kapağında kullandığı, söylediği bir söz var. Varoluşu bir kağıda dönüşmüş olan ben diyordu. Yani kağıttan kasıt elbette yazılı kağıt. O kitabı oluşturan kağıtlar. Ben de acizane öyle bir şey söylemeye çalışıyorum diyebilirim.
Hem göndermeler hem İtalik Benim'i aslında böyle bir bütünlüklü düşündüğümüzde yılların emeklerinin artık bunlar hani kağıda dökülmüş bir hali.
Evet.
Ama baktığımız zaman bunları yayımlamakta çok aceleci davranmamışsınız. Peki yayımlanma sürecine, bu dosyaların kitaplaşma sürecine baktığınızda hem ilk kitap için hem İtalik Benim için konuştuğunuzda sizi etraftan çok iteleyerek mi bu işleri, dosyaları kitaplaştırdılar? Yaparken kolay ama hani yazarken bu iş nasıl olacak duygusu var mıydı? Sizin yazarlığa birazcık hani somut bir alandan katılmanız nasıl gelişti?
Evet.
İki kitapta, kitabı oluşturan yazılar da çok dağınık. Yani yani beş benzemez vardır ya İskambil'de. Benzemezler bir arada. O yüzden zaten ikisinin de alt başlığı yazı, yanıt, söyleşi, anı. Yani hem yazılar var içinde, hem soruşturma yanıtları var, hem söyleşiler var, hem de metinlerin içlerinde, özellikle de dipnotlarda o metinlere bugün koyduğum, yani eski metinlere bugün koyduğum dipnotlarla, bir takım açıklamalarla, yenilemeler, tazeleştirmeler, o günkü açıklarımı göz önüne sermeler, o günkü bendi, bu notu bugün koyan bugünkü ben anlamında. O notlarda da anılar görünüyor. O yüzden dediğim gibi çok dağınık. Pek çok insan önerdi aslında yazılarını topla diye ama ben hep şeyden kaçtım. Bu kadar birbirine benzemeyen yapılar nasıl bir araya getirilebilir? Mümkün değil. Yani işte biliyorsunuz kitapların alt başlığı olur ya da tür adı olur. İşte deneme, inceleme, eleştiri, anı falan gibi. Benimki o yüzden yazı, yanıt, söyleşi, anı. Çünkü dediğim gibi bu tür bu kadar birbirine benzemeyen şeyler bir arada. Bu benzemezliği yüzünden nasıl kitap yaparım ben diye düşündüm. Yani yapamayacağımı düşündüm. En son 2018'de işte sevgili Cem İleri yayın yönetmeni, o zaman Everest'in yayın yönetmeni, abi senin yazıları toplayalım dedi. Nasıl ya dedim, yani hiçbiri birbirine benzemiyor. Bir araya gelmez. Gelirsen bir bak o gözle dedi. O gözle bakmaya başladım hakikaten ve şeyi fark ettim o zaman. Başka bağlamlarda söylediğim bir laf vardır benim. Doğru bakışla ve doğru tavırla zaafınız, yani zayıflığınız kuvvetiniz haline gelebiliyor.
En azından böyle uzak mesafe okurlar adına konuşayım ben şimdi. Editörün ne iş yaptığını çok kısa bir zaman öncesine, yakın zamana kadar belki de bilmiyorduk. Editörler biraz perde arkasında o bütün hazırlığı yaptıktan sonra şefe yemeği sunuyormuş gibi kalıyordu. Şimdi biz yeni yeni artık editörlerin ne iş yaptığını öğrendik. Aslında ne kadar önemli olduklarını öğrendik. Şimdi bunlara şahit olmak belki sizi hani mutlu ediyordur. Hani geç de olsa biraz hani bunlarla ilgili bir kıpırtıların olması ama hem metin çerçevesinde hem genel olarak bununla ilgili bir fikrinizi merak ettim açıkçası. Sizinle konuşma şansı bulmuşken bunu da sormak istedim.
Dediğiniz doğru. Gerçekten bir süre öncesine kadar künyede görünmüyordu bile editörler. Yani çok az yayın evi, çok az şey. Büyük ölçüde Yapı Kredi Yayınları'nın 89'daki kuruluşundan sonra künyede editör görülmeye başlanmıştır. Daha önce çok az örnek var.
Çok az ve işte öncü denebilecek şeyler var. Diyelim işte Mehmet Fuat'ın D Yayın Evi'nin kitaplarında şey yazardı, işte sayfa düzeni. Editör yazmıyordu çünkü editörlüğü zaten Mehmet Fuat rahmetli kendi yapıyordu. Mesela sayfa düzenini kimin yaptığı yazıyordu. Düzeltmen yazıyordu orada. Düzeltmen Mehmet Fuat'tı. Gerçek adını kullanıyordu, Fuat Bengi diye. Ama düzeltmenden öte bayağı editörlük yaptığını biliyorum o kitaplarda ben. Editörlük yapıyor. Düzeltti dese de yaptığı işe. Mesela bu tür birkaç örnek vardır ama şeyle kurumlaşması, kitap künyelerinin kurumlaşması bile, künye sayfalarının kurumlaşması bile büyük ölçüde Yapı Kredi Yayınları'nın 89'daki kuruluşundan sonradır. Orada biraz görünür hale geldi editör ve okur artık yazar seçtiği gibi, çevirmen seçtiği, yayınevi seçtiği gibi editör seçmeye başladı. Tevazuya gerek yok. Editörün görünür hale gelmesinde Türkiye'de birazcık benim katkım var diye düşünüyorum. Bu da büyük ölçüde Semih Gümüş'ün ön ayak olması diyebilirim. Şöyle, Adam Öykü dergisinde yanılmıyorsam Notos'tan önceki dergisinde Semih benimle bir söyleşi yapmıştı. Türkiye'de ilk benim bildiğim bir kitap editörüyle, yani yayıncı değil, kitap editörüyle yapılmış bir söyleşi. Sanıyorum dünya yayıncılık tarihinde bile herhalde azdır. Bu söyleşiden sonra iyice görünür hale geldi diye düşünüyorum çevirmen. Türkiye'de okurun önüne çıktı. Okur editörün varlığını fark etti. Yani kitaplar kendi kendine yapılmıyormuş. Yazardan, çevirmenden, yayın evine gelen kitap hiç dokunulmadan çıkmıyormuş. Bunu öğrendi artık okur. Elbette bu noktada böyle somut denebilecek bir katkımın olduğunu da düşününce tabii ki çok mutlu oluyorum.
Okurlar bu işlerin nasıl olduğunu merak ediyor. Ama nereye bakması gerektiğini bilmiyor.
Evet.
Yani böyle derli toplu bir kaynak sunulmuş olması. Ya, çevirmen ne iş yapar? Tamam da bu editör ne iş yapar? Bu metinler nasıl ortaya çıkar? Kapaklar nasıl yapılır? İşte arka kapaklar nasıl dizayn edilir? Görseller nasıl seçilir? Dizgi nasıl yapılır? Vesaire vesaire. Bütün bunlarla ilgili derli toplu bir kaynak sunması açısından çok önemsiyorum. Tabii ki sizin yıllara yayılan emeğinizin bambaşka bir önemi var burada. Siz son olarak peki metinlerle ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yani göndermeler de İtalik benim de, İtalik benim çok yeni biliyorsunuz. Ama en azından Twitter'da şunu gördüm. Bekleyen insanlar varmış. Bu çok mutlu etti beni. Yani mesela paylaşıyorlar insan. Nihayet İtalik benim geldi. <laughs> Bugün okumaya başlıyorum diye. Ben de Yani iyi okumalar. Umarım pişman olmazsınız yazıyorum. Ne diyeyim? Hiç belli olmaz çünkü. Yani beklentileri çok yüksek değildir diye umuyorum okurlarımın.
<chuckles>
<laughs>
Peki, tabii.
Çünkü işin ucunda pişman olmak da var.
Hiç sanmıyorum. Ben alıp inceleme şansı buldum.
Sağ olun.
Emeğinize sağlık. Tabii çok uzun uzun üzerine konuşulması lazım ama bu kısıtlı zamanda ancak bu kadar değinebildim.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi fuarlar.
Çok teşekkürler, sağ olun.